ve vostre paese e nel vostro paese senza di nessuno ne de halkımdan kimse bunları incitmesin verencide etmesin. Nessuno demiyi bizdir, on mio popolo vi farà del male. Allah'a, peygambere, Kur'an'a ve kuşandığım kılıca yemin olsun ki canları, malları ve kiliseleri bana itaat ettikleri sürece güvence altındadır. Giuro su mio signore, su mio profeta sul Corano e sulla mia spada, che fin tanto che voi vi sarete fedeli nessuno vi potrà far mai del male.